Arkadaşlar merhaba. Fiillerle ilgili podcast'imizin 5. serisi yoldayken şöyle küçük bir video koymak istedim sizlere. Şimdi benim kanalımı 5 dakikada İngilizce YouTube kanalını özellikle oynatma listelerini kullanarak merak ettiğiniz birçok konuda çok daha zengin farklı içeriklere ulaşma şansınız var. Bununla ilgili kısaca bilgilendirmek istiyorum sizi. Çünkü kronolojik dersler tamam, 190 tane kronolojik ders var ama ben 260 tane video koymuşum. O arada böyle çok ilginç dersler koydum. Ve sonra da bu konu dışı ama esasında konuyu tamamlayan bazı oynatma listeleri oluşturdum arkadaşlar. Yani benim siteme geldiğinizde oynatma listelerine tıkladığınızda karşınıza böyle bir arayüz çıkacak. Öğrencilerin çok önemli bir kısmı bu kronolojik sırayla dersleri dinliyor. Tamam ama bak burada işte zarflar, İngilizce'de ifli yapılar, İngilizce'de bilmen gereken 7 zaman var. 35 derslik bir seri. Böyle çok ilginç seriler var. Ama bu serilerin içerisinde iki tanesi var ki bak gerçekten zihnini açacak bu iki oynatma listesi. Özellikle bu iki oynatma listesini sana tavsiye etmek için bu videoyu yapıyorum. Çünkü arada kaçan bir sürü ders göreceksin orada. Eğer kronolojik sırayla dersleri dinlediysen. Bunlardan ilki İngilizce'de Lego'nun en önemli parçaları. İngilizceyi bir Lego oyunu gibi düşünürsek bu parçalardan en değerlileri, en önemlilerini anlattığım 5 derslik bir seri var orada bak. Derslerin kralı. Tamam mı? İşte İngilizce'de sıfatlarla ilgili her şey zart surt ama bak bir de bu var. Daha da önemli bu. Bak 17 derslik bir seri var burada arkadaş. Ne güzel bak keltoş kafamla konuşuyorum. Sana İngilizceyi konuşturacak Tiyolar adında 17 derslik bir seri. Bak bu seriyi aç önüne. Bu seri sana nasıl İngilizce çalışman gerektiği konusunda mihmandarlık yapsın. Bu seride ne diyorsam yapmaya çalış gündelik hayatında. Ve bak göreceksin ki zaten özel derslerimde de bunları anlatıyorum arkadaşlar. Başka sihirli böyle şapkadan tavşan çıkarmıyorum ki. Bu sebeple sevgili öğrenci lütfen benim 5 dakikada İngilizce bizim kanalımızın oynatma listelerini falan kullanın. Kurcalayın kanalı. Vakit geçirin biraz. Tamam mı? Likelamayı, hype'lamayı, tıklamayı unutmuyorsun. Abone ol. Çok mutlu edersin beni. Kendine iyi bak öğrenci. Zımba gibi 5 numaralı fiil podcast'i de hazır. Bir iki güne gelecek. Sevgiler.